Aa, pış. Uyanıyorum galiba. Ay, uyandım. Ay, ne kadar da güzel bir gün böyle ya. Ay, daha güneş doğmamış ama çok da güzel bir gün. Şurada biraz sporumu yapayım. Hop, hop bir iki, hop bir iki. Evet, sporumuzu yaptık. Biraz da tablete bakayım ya. Tablette neler varmış? Aa, yeni bir oyun çıkmış. Ama paralı bir oyun. Uf ya. Of. Acaba alabilir miyim ki? Bir sürü de borcum falan da vardı ama. Her neyse, boş ver, almayayım ya. Aman. Zaten oyundan da ne olacak ki? Ay, tablet yere düşürdüm. Her neyse. Biraz burada elimizi yüzümüzü yıkayalım. Aa. Evet. Yüzüm gözüm açıldı ya. Şurada da birazcık tuvaletimizi de yapalım. Evet. Şimdi de bir daha elimizi yıkayalım. Fışır fışır fışır. Evet, yıkadım. Bakalım. Evet, banyodaki işimiz de bitti. Ah, biraz balkona çıkayım. Temiz havanın iyi geliyor. Özellikle de sabahları. Saate bakmadım ya ben. Acaba saat kaç? Bir bakayım. Aa, saat daha 5. Çok erken bir saat. Of, ben neden bu kadar erken uyandım ki? Ay tabii ya, tatilde alışkanlık oldu bana kesin. Uf, her neyse. Burada da hiç arkadaşım yok ki oturayım. Ay. Burası da eğer misafir gelirse çocuğu burada kalır diye veya kardeşi burada gelir diye, gelir uyur diye yaptırmıştım ama hiç kimse de gelmiyor ki evime ya. Of. Her neyse. Burada da böyle benim sanat ve eşyalarım, oyuncaklarım var. Burada bir sürü çizim falan yapıyorum öyle. Evet ama artık çıkalım bu odadan. Burada da mangal yapıyorum arada ya. Üf, çok güzel oluyor. Ben akşam mangal yapayım en iyisi. Evet.
Evim de çok büyük ya. Her neyse, birinci kata ineyim de kahvaltı edeyim. Evet, geldim. Şuradan hemen. Ana, dünden kalan pastayı da buraya koymuşum ya. Of, hani sonra kaldırırım onu. Şimdi benim bir yemek yapmam lazım. Yani kahvaltı hazırlamam lazım. Hemen yemek hazırlayayım ben. Hı? Kendime hemen bir yumurta kırdım. Şimdi buraya oturup yiyeyim hemen. Şöyle bırakayım da oturayım hemen. Yiyeyim. Hı, tadı çok güzel ya. Ay, çok güzeldi tadı. Her neyse. Of, hiç yukarıya çıkmakla uğraşamam. Hemen şuradan ağzımı yıkamam gerekiyor. Yiyeyim, ağzımı yıkayayım şuradan. Evet, yıkadım. Bakayım ben bir şu havaya. Aa, güneş açmış. O zaman ben birazcık arabamla gezmeye gideyim. Zaten tatildeyiz. Ama arabamla gitmeyeyim ya. Hep arabayla bir yerlere gidiyorum. Biraz bisikletimle gideyim. Evet. Bisikletimle geldim. Şimdi biraz dışarı çıkayım. Şöyle kapatayım da bagajımı da. Aa. Hı, kapattım. Zor oldu biraz. Biraz gezeyim ya. Yeni yerler açılmıştı. Oralara gideyim. Buralar çok güzel. Aa, markete gideyim. Marketten bir şeyler alayım kendime. Evet. Hemen markete girdim. Ay. Hemen şuradan bir araba alayım kendime. Süte ihtiyacım yok. Sütüm var evde. Süt reyonları. Ay, çok güzel de pastalar falan var ama alamam ki, ihtiyacım yok. Şurada neler var? Aa, çikolata. Bir tane çikolata alabilirim kendime bence. Başka bir şey, başka bir şey arıyorum. Başka. But alayım. Akşama but da yapabilirim. But aldım.
Bir de elma da alayım ya. Elma sağlıklıdır. Evet. Alacaklarım bu kadardı. Hemen ödeyip çıkayım buradan. Evet. Aldıklarımı da bisikletimin arkasına bağladığıma göre artık gidebilirim. Zaten evim de çok yakın. Hemen geldim. Evet. Bisikletimi buraya bırakayım bence. Evet. Evet, bıraktım. Hemen içeri geçeyim artık. Hava da hala aydınlık. Ne yapsam ki ben de? Neyse bari biraz televizyon izleyeyim. Aa, bu marketin açılımının reklamını yapmışlar. Başka ne var? Yemek programları. Yarışma programları. Bu kalabilir, evet. Biraz televizyon izleyeyim. Yeter. Tam bir saattir televizyon izliyorum ya. Kapattım da zaten. Çok sıkıcı bir programdı. Tam bir saat izledim o sıkıcı programı ya. Of. Ben biraz en iyisi bisikletimle doğa yürüyüşüne çıkayım. Bisikletime bakayım. Aa, benim bisikletim nerede? Aa, bisikletim yok. Uf, kesin çaldılar ya. Uf, şimdi polise gideceğim. Polise gitmem gerekiyor şimdi. Of ya, ne yapacağım ya? Umarım alabilirim bir daha bisikletimi. Of, hemen gitmem gerekiyor. Of, sonunda geldim ya. Hala olayın şokunu da atamadım ki. Of. Merhaba polis bey. Merhabalar. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ya benim bir tane bisikletim vardı. O çalındı. Bulamıyorum. Yardım eder misiniz? Bisikletinizi tam olarak nereye bırakmıştınız? Evimin tam önüne bırakmıştım. Bağlamış mıydınız? Hayır, bağlamayı unutmuşum. Bağlamadıysanız bu gayet normal bir şey. Bu sıralar çok fazla bisiklet hırsızları ortada geziyor. Ve herkesin bisikletini çalıyorlar. Şu anlık bisikletiniz için yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ya parası neyse veririm. Lütfen bulun bisikletimi. Bunun parayla bir ilgisi yok hanımefendi. Bisikletinizi bulmamız için yani çok uzun süreler beklemeniz gerekebilir. Hatta hiçbir bulamayabiliriz bile. Şu anlık sizin yapabileceğiniz tek şey evinize gidip bizden haber beklemek. Of peki. Of ya. Of ya, bir daha bisikletimi asla ortada bırakmayacağım. Her zaman bağlayacağım veya garajıma koyacağım. Of. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.